Davutoğlu hakikaten son yüzyılda işte Abdülhamit falan var onun tarzında.
Evet.
Yani dava adamlığı yönünden Abdülhamit'e benziyor.
Evet. Maşallah.
Hocam Amerika İsrail-Gazze olayını Davutoğlu çözecek diye söylemiş. Bu başbakanlığı için bir iş, işaret olabilir mi diye konuşuluyor.
Yok canım, başbakan rahatça olacak bir insan.
Evet.
Yani çok çok rahat, gözü kapalı olacak bir insan. Yani ilk planda, çünkü bütün dünya tanıyor.
Evet.
Yabancı dili iyi, görgüsü, kültürü iyi. Yani her yönden uygun.
Hocam dışişlerine Hakan Fidan'ı düşünüyormuş diyorlar.
Hakan Fidan olur.
Evet.
Olur yani o, o da çok tecrübeli. Yani dış işlerine tam vakıf birisi.
Evet.
İnşallah.